Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Kızılcık Şerbeti dizisinde bizleri neler bekliyor olacak. Apo ve Işıl ilişkisi yakın zamanda ortaya çıkıyor biliyorsunuz. Işıl adeta bu ilişkinin ortaya çıkması için e, Kıvılcım'a masanın üzerinde telefonunu bıraktı. Ve önümüzdeki bölümlerde tabii ki de arkadaşlar e, Kıvılcım bu durumu öğrendiğine göre yakın zamanda Pembe'nin kulağına kadar gidecektir. Ve tabii ki de Pembe ve Apo arasında yaşananlar, Apo ve Işıl ilişkisinin ortaya çıkması gerçekten Kızılcık Şerbeti dizisinde gündemi değiştirecektir. Çünkü şu an gündemimiz Nursema ve Firazken bir anda Apo ve Işıl ilişkisinin ortasında kalacağız. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de Apo'nun yaptığı, Nursema'nın yaptığının yanında gerçekten çok az, çok büyük bir olay kalacak ve dediğim gibi artık gündem Apo olacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.